Bu millet o kadar Ali Cenap, o kadar müthiş bir yüreğe sahip ki hangisinden başlayacağını bilemiyorsun ya da hangi insandan başlayacağını bilemiyorsun. Arama kurtarma gönüllüleri mi, kamyoncular mı, madenciler mi, hemşireler mi, doktorlar mı? Yani hangi meslek grubuna ayrı ayrı teşekkür etsen yetmez, yani mümkün değil. Müthiş bir özveri, müthiş bir alicenaplık gösterdiler. Hele hele sizler de sosyal medyadan takip etmişsinizdir. Hele o kamyoncular, tırcılar, şoförler Türkiye'nin dört bir yanından yetmedi. Dünyanın dört bir yanından kamyonuna atlayan, tırına atlayan adeta hepsi birer Hızır gibi o deprem bölgesine yetişmek için 14 saatlik yolu 9 saatte alanı, 3,5 saatlik yolu 1 saatte geçip gideni, kapalı olan kardan, yağmurdan, çamurdan, depremden parçalanan yollardan adeta keklik gibi sekerek, keçi gibi atlayarak, sürünerek, uçarak o yollardan deprem bölgesine gittiler. O kamyon şoförleri, ya nasıl bir yüreğe sahipsiniz? Hani yolculuklar sırasında bazen hani kızardık ya kamyonculara, işte şöyle araba kullanıyorlar, böyle yapıyorlar falan. Ya adamların derdi büyükmüş yani. Bir yerlere ürün yetiştirebilmek için taşıdıkları ürünü bırak, bugün bir can kurtarabilmek için nasıl bir yürek ortaya koydular. Yani hatırlarsınız, Fransa'dan Gülfem Zengin adında bir tane genç kızımız zaten tır şoförlüğü yapıyor. Hem de sosyal medyayı aktif olarak kullanıyormuş zaten, sonradan öğrendik. Oradan tırına yüklemiş malzemesini kaç saatlik yoldan, belki de günlük yoldan, ya mutlaka günlük yoldur yani kaç günlük yoldan kızcağız çıktı geldi, deprem bölgesine ulaştı. Bu bir tane aklımıza gelen örnek. Kazım Budak'tı galiba, şöyle pala bıyıklı, hani kamyonuyla yüklemiş bir tane kepçeyi alabildiğince gidiyor, uçarak gidiyor. Onun haricinde tekerleri parçalanıp jantların üzerinde giden bir şoför, hatta plakasını yazdım, onun ismini bilemedim şimdi, sosyal medyada da bulamadım. 42 ALG 703 plakalı tırın sahibi ya da tırın şoförü.
Abi sen ne yaptın? O parçalanan tekerlerin üzerine, jantın üzerinde gitmişsin ya. Kepçeyi yüklemiş, üstüne bir de suları koymuş. O şekilde yetişmiş. Elinde telefonlarla insanlar çekmişler, işte onları gördük. İşte kahramanlık öyküsü budur. Bu ülkeyi yoktan var edip bugünlere getirmek sadece Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda, Sarıkamış'ta, Filistin'de, Türkiye'nin dört bir cephesinde, Maraş'ta, Kars'ta, Trabzon'da savaşmakla işte bugün de bu savaştı. Bugün de bu savaştı. Bu savaşı gösterdiler, galip geldiler. O kamyon şoförleri, size bu insanlar minnet borçlu ya. Yetiştiniz, yetiştirdiniz, kendiniz gittiniz. Hele bir tane Karadeniz'den gelen bir şoför vardı, yağmacılara karşı kafa tutarcasına söyledi. Dedi Maraş'ın girişinde falanca yerden gireceğim. Gelin kamyonumun yolunu kesin, yağmalayın da göreyim. İşte bu yürek getirdi bu insanları buraya. Kaybımız büyük. 50 bine yakın insanı kaybettik. Ama kazandığımız çok önemli değerler var. O kadar güzel şeyler kazandık ki. İşte kendi şehrimize gelen depremzedelerle tanışıyoruz. O depremzede insanların çocuklarıyla tanışıyoruz. Yeni insanlar tanıyoruz. Hayatımıza yeni insanlar giriyor. Belki de kazanç diyebileceğimiz, yani insan kazandık, vefa kazandık, insanlık kazandık, güzellik kazandık. Yani Cüneyt Aşanlı galiba, Günaydın Et firmalarının sahibi, o madencilere o kadar güzel tarif etmiş ki ya diyor bu madenciler nedir diyor. Allah'ım diyor, insan değiller diyor, başka bir dünyadan geldiler. Doğru söylüyor. O gönüllüler bir insan kurtarabilmek için, bir insanın nefesini duyabilmek için, bir canlıyı toprağın altında, enkazın altında kalmış bir canlıyı çıkarabilmek için bütün insanlar seferber oldu. Tabii bunun üzerine yetişti, yetişmedi, o geldi, bu gitti. Bunları boş verin, bir kenara bırakın. Artık bu saatten sonra yaraları sarmanın zamanı. Yaraları sarmanın zamanı. El birliğiyle, gönül birliğiyle bunun da üstesinden geleceğimize inanıyorum. Hepimiz inanıyoruz. Herkes inanıyor. İşte bu bizi birleştiren unsur olsun. Dostluklar, sevgiler bunun üzerine kurulsun. Güzel şeyler kazandık. Belki çok canımız gitti. Toprağa, enkazın altına çok canımızı verdik. Ama güzel insanlar kazandık. Maraş'tan, Antep'ten, Urfa'dan, Adana'dan, Adıyaman'dan, Osmaniye'den, Hatay'dan ve bunların ilçe Elazığ'dan, Malatya'dan, yani 10, 11 il oldu zaten. Bu bölgedeki insanlardan zaten çok sevdiğimiz dostlarımız vardı. Çok daha sevdiğimiz insanlarımız oldu. Bu kazancımız oldu. Nasıl güzel insanlar varmış. Nasıl güzel, nasıl iyi insanlar varmış. Bizden daha iyi insanlar olduğunu bugün gördük. Daha iyi insan olabilmek için, onlardan daha iyi insan olabilmek için biraz daha gayret göstermemiz gerekiyor galiba.